Ya çocuklar bir şey anlayamıyorum ya. Gönüllü olarak kendinizi bütün gün bu kulelere hapsediyorsunuz. Bu nasıl bir şey ya? Olacak iş değil ya. Vallahi Fırat, senin hatırın olmasa şu kapıdan içeri adımımı dahi atmazdım.
Eşref amca haklısın. Ayrıca teşekkür ederim ama ne yapalım, bizim tercih de böyle işte.
Hadi bakalım. Kahvemizi içtik. Halimizi hatırımızı sorduk. Bana müsaade.
Yok yok bırak şimdi babacığım, yani hiçbir yere kaçamazsın şu an.
Ne oldu niye? Anlayamadım, ne var?
Bal gibi de anladım baba. Hani şu geçen akşam hakkında konuşacaktık ya. Hı?
Ne olmuş geçen akşam ya?
Eşref amca sen hani Gülümser teyzeyi biraz üzmüşsün galiba.
Ha. Demek o mesele için ikiniz beni buraya getirdiniz he? Sizi oyunbazlar sizi. Tamam peki, kurtuluş yok. Evet tamam, neymiş?
Aynen öyle babacığım. Diyorum ki şu evlilik karşıtı düşüncelerini acaba herkesin içinde paylaşmasam mı ha baba?
Ne yapayım evladım? Hakikati içimde tutamıyorum, saklayamıyorum ya. Aa.
Tutamıyorsun biliyoruz Eşref amca ama oğlun Alper ve Fulya'nın mutluluğu için biraz tutsan iyi olacak.
Demek sen de aynı görüştesin he? Tamam madem hanımefendiden bir randevu talep et, gidelim özür dileyelim, olay bitsin.
Tamam o zaman hemen bu akşam baba.
Tamam hay hay bu akşam gidiyoruz. Tamam oldu mu? Gidebilir miyim? İzin var mı?
Hayır estağfurullah tabii.
Ha, hadi bakalım. Çünkü hayat dışarıda. Carpe diem, anı yaşayalım. Siz de aynı şeyi yapın ya. Çıkın dışarı, anı yaşayın ya. Kurtulun şu kulelerden ya. Uçun özgürlüğe doğru ya.
Haklısın Eşref amca.
Ah.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.